Çok önemli bir galibiyet. Seni şöyle alabilir miyim? Tamam, ben buradayım. Evet, maçı değerlendirirse neler söylemek ister?
What would you like to say about the game?
I'm very happy with the result.
Sonuçtan dolayı çok mutluyum.
Derby match is always a difficult match,
Derbi maçları her zaman zorlu maçlardır.
but we started the game very well,
Fakat maça çok iyi başladık
and we deserved to score the first goal.
ve ilk golü kaydetmeyi hak ettik.
After, they get the red card.
Daha sonra bir kırmızı kartla karşı karşıya kaldı rakibimiz.
Sometimes this is not making a game easier,
Ama bazen böyle kartlar oyunu daha kolay hale getirmez.
but I think we control the game.
Ama biz yine de oyunu kontrol etmeyi başardık.
I don't think we give any chance away.
Onlara hiçbir gol pozisyonu şansı tanımadık.
The only thing what we could have done better was to score earlier the second goal.
Belki daha iyi yapabileceğimiz tek bir nokta vardı. O da ikinci golü daha erken bulmak olmalıydı.
But we have to be very happy to win this derby match.
Ama bu derbi karşılaşmasından galip ayrıldığımız için çok mutlu olmamız gerekiyor şu anda.
Our first away win of the season.
Ve yılın ilk deplasman galibiyetiyle ayrılıyoruz bu akşam sahadan.
And I hope many more to follow.
Ve umarım çok daha fazlası da gelecektir.
Biz şampiyonluğun en büyük adayıyız. Bu takım şampiyon olacak, inanıyoruz.
We have a great chance to be the champion. We believe that this team will be the champion.
Buna inanıyoruz.
We have the biggest favorite to be the champion. We believe in it.
Neden biz şampiyon olacağız? Bu takımın avantajları, öne çıkan özellikleri, artıları nelerdir?
So why are we going to be the champion? What are the advantages that this team has?
I think Fenerbahçe has always to challenge for championships.
Fenerbahçe her zaman şampiyonluklara oynar, şampiyonluklara oynamalıdır.
So always we will fight for this.
Ve biz de her zaman bunun için savaşacağız.
We have been the champion last year,
Geçtiğimiz yıl şampiyon olduk bu ligde
and we want to be the champion this year.
ve bu yıl tekrar şampiyon olmak istiyoruz.
We had a difficult start of the season.
Sezona başlangıçta belli zorluklar yaşadık.
We played three away games against our biggest rivals, Trabzonspor, Beşiktaş and Galatasaray.
Ama şu anda en büyük üç rakibimize karşı, Galatasaray'a, Beşiktaş'a ve Trabzonspor'a karşı deplasman maçlarımızı oynamış ve bitirmiş durumdayız.
We played games where we concede red cards.
Kırmızı kart gördüğümüz maçlar oynadık.
So everyone have seen that we had some difficulties.
Sonuçta herkes gördü ki biz belli zorluklar yaşadık şu ana kadar.
But after today, everyone who looks at the table, we are number one again.
Ama bugünden sonra şimdi puan durumuna bakan, tabloya bakan herkes görebilir ki biz yeniden bir numarayız.
So this is the position where we want to be.
Bizim olmak istediğimiz konum, olmak istediğimiz nokta burası.
But also this team knows that even we are now the number one, we still can progress as a team.
Ama şu anda ligin lideri de olsak, ligin bir numarası konumunda da olsak bu takımda hepimiz biliyoruz ki biz hala kendimizi geliştirebilecek durumdayız.
And we're working very hard about that in trainings.
Ve antrenmanlarda bu konuda gerçekten çok çalışıyoruz.
And also I think you could see in the game today that we came here, in a difficult away game and difficult derby game, but we came here to win.
Bugün siz de görebilmişsinizdir diye düşünüyorum. Gerçekten çok zorlu bir derbi karşılaşması oynadık ve böyle bir derbiye çıkmamıza rağmen biz buraya bugün kazanmaya gelmiştik. Bunu herkes görebildiğine inanıyorum. Herkesin.
So we will keep working and fighting hard until the end.
Sonuna kadar iyi çalışmaya ve sonuna kadar savaşmaya devam edeceğiz.
And inshallah we will be champion again.
Ve inşallah şampiyon olacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Nasıl kutlanacak evde bu galibiyet?
So how are you guys going to celebrate this win at home?
Şimdi 4 canavar onu bekliyor evde.
Because you have four monsters who are waiting for you at home now.
Belki şimdi uyumuşlardır ama
Maybe they are sleeping now, but tomorrow,
yarın acısını çıkaracak.
how are they going to celebrate the victory?
The kids have looking forward to this game all week.
Tüm hafta boyunca gerçekten çocuklarım sabırsızlıkla beklediler bu maçı.
They have watched the game.
Ve bugün maçı izlediler.
And I'm sure they are now too excited to sleep.
Ve eminim ki şu anda uyumak için çok heyecanlılar, çok istekliler.
The adrenaline in their body is higher than mine.
Onların vücudundaki adrenalin benimkinden çok daha yüksek.
So, it will be the best moment for me to come home and to see them and to see the happy smile on their faces because Fenerbahçe has beat Beşiktaş 2-0.
Eve gitmek, eve gidip onların yüzündeki gülümsemeyi görmek, onların sevincini, mutluluğunu görmek benim için gerçekten en mutlu an olacak diye düşünüyorum. Çünkü bu akşam Fenerbahçe Beşiktaş'ı 2-0 mağlup etti.
Evet, bu arada çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Bu arada hareket halindeyiz. O yüzden görüntümüzde mutlaka sarsıntı